Merhaba arkadaşlar, Oyun Menajeri kanalına hoş geldiniz. Football Manager nasıl oynanır? Football Manager öğreniyorum adlı serimiz üçüncü bölümündeyiz. Ee, en son takım dinamiklerini anlatmıştık sanırım. Bu bölümde taktik ve kadro planlamasına bakacağız. Taktik ekranı. E, oyundaki belki de en zor ekran. E, burada size sıfırdan bir taktik oluşturmayı da gösterebilirim. E, fakat sıfırdan taktik oluşturma adlı bir videom var. E, onun için ayrı bir şuraya bir yere sağ üstte büyük ihtimalle bir kart bırakırım. Oradan bakarsınız. E, oradan izleyip taktik oluşturmayı öğrenebilirsiniz. Fakat ben ilk dönemlerde e, daha fazla hazır taktik kullanmayı öneririm. En azından ilk başlayanlar için. E, buradaki solda gördüğümüz şurası hazır taktikler var. Şimdi ilk önce burada yanında e, okey parmak işareti olan üç tane yok. Evet, üç tane durum var. Yani topa sahip ol var. Şimdi hepsinin altında açıklaması var zaten. Tek tek okuyup videoyu uzatmak istemiyorum. Zaten seri yeterince uzun. Ee, biz biliyorsunuz ki önceki videoları da izlediyseniz, izlemediyseniz bu arada oynatma listemizde var. Kanalda da bulabilirsiniz. Serinin birinci, ikinci bölümünü izlerseniz çok daha net anlarsınız. Ee, yeni gelenler için söylüyorum. Ee, burada biz takıma geldiğimizde yönetimde bir anlaşma yaptık. Onlar bizden belli bir oyun stilini oynamamızı istedi ve biz onlara söz verdik. Ee, bu tarz stillerde oynamak e, yönetim karşısında bizi daha yukarı çıkaracağı için normalde bizim bu üçünden birini seçmemiz lazım. Siz de kariyere başladıktan sonra buraya geldiğinizde bunu görün. Kendiniz de taktik yapacaksanız benzer şekilleri yapmaya çalışın. Ee, diyelim. Buradan taktik yükle ekranı var. Burada hazırda kendi taktik, benim işte taktiklerim var. Hazırda yaptıklarım var. Siz hazır taktikler indirebilirsiniz. Onları kullanabilirsiniz. Kendi oyun sisteminizi yaratabilirsiniz. Taktiği kendiniz oluşturabilirsiniz. Bir de burada hazırlar var. Biz ve örneğin topa sahip ol oyununu oynamak istiyoruz. Oyunculara uygunmuş. Yani burada elinizdeki oyuncularla en iyi bu oyunları oynayabilirsiniz diye bize e, menajerimiz öneri veriyor. Biz de bunlara uyacağız tabii ki. Diğer taraftan e, kulüp hedeflerinde de gördüğünüz gibi mesela hücum futbolu oynaması bize istiyorlarmış. Bunu unutmayalım. Yani hücum ağırlıklı bir oyun oynayacağız. Topa sahip olurken olabilir mi? Evet.
Organize kontratakla olabilir mi arkadaşlar? Hayır. Oyuncular organize kontratağa uygun olsalar da hücum futbolu kontratak olmaz. O yüzden bunu eliyoruz. Dikey tiki taka, tiki taka, topa sahip ol oyunları hücum futbolu için uygun oyunlardır. Gegenpress, e, kanat oyunu yine e, hücum futbolu için uygun olabilir. Ama topa sahip ol ya da dikey tiki taka ya da tiki taka hücum futbolu için daha uygun. Biz topa sahip ol diyelim. Misal verelim. Burada bize e, bazı sistemleri önerecek. En iyi verimin alınabileceği dizilişleri de söylüyor. Bu üçünden birini seçerseniz daha iyi olur diyor. Biz takıma ilk geldiğimizde diğer videoda gördüğünüz gibi takımın üçlü defansı olduğunu hatırlayalım. O yüzden e, biz beş iki üç oynayabiliriz. Çünkü takımımız üçlü stoperle oynamaya alışkın. Bunu unutmayalım. Bu durumda beş iki üçü oynayabiliriz. Ee, burada taktiğinizi oluştururken ilk önce bakmanız gereken şey kadro. Biz kadromuza bakmıştık daha önceki bölümlerde. Kadro ekranını inceledik. Peki biz burada baktığımızda on numaramız var mı? Kadro planlaması taktiği yapmadığımız için gözükmüyor maalesef. Ee, on numaramız işte yok gibi bir şey. Yani. Yani on numarada oynayan oyuncular normalde orta sahada da oynayabiliyormuş çoğunlukla. Ve çift santrafor oynamaya da uygun muyuz? Evet. Ruter'imiz var. Kramaric'imiz var. Ee, Dabur var. Ee, Aslani var. Yani dört tane santraforumuz var. Bir de böyle arada bir girebilecek bir oyuncu. İhlas Bebo olabilir. Ya da e, Damar olabilir. Muhammed yok, santrafor değilmiş. O da orta sahamış. Tamam, beş tane santraforumuz var. O zaman çift santrafor oynayabiliriz. Stoper konusuna geliyoruz. Ee, bir. Gerçi bu bayağı bir dönem yok. bir. Hübner. O da yok. Stoper konusu biraz sıkıntılı. Ee, gibi duruyor. Açıkçası. Çok emin olamadım yani. Ama biz üçlü oynayacağımızı varsayalım. Topa sahip ol dedik. Taktiğimizi seçtik. beş iki üç dedik. İki tane defansif orta saha istiyor arkadaşlar. Siz bunu kendiniz düzeltebilirsiniz. Ee, ben düzeltmeyi tercih ederdim. Ya da dört iki üç bir oynarım ya. Niye bu kadar kafamı yordum ki? Ama hepsinde dostluğu istiyor ya.
Bu kadar dosya gerek var mı? Neyse arkadaşlar, bir tanesini seçin ya. Çok üstüne gitmeyin. Şu an ben kafayı yoruyorum ama gerek yok. Burada anlat, öğretici bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Kafamızı çorba ettik. Neyse seçtik. Böyle bir taktik geldi bize. Hemen buradan kadro planlamasına bu sefer gittiğimizde görebiliyoruz bir şeyler. Bize diyor ki bu kadar stoperim var diyor kardeşim. Aslında üç tane oynayabilirmişiz yani. Ribeiro kirada gerçi ama olsun. bir, iki, üç, dört ve beş tane stoperimiz varmış. Aslında Hübner'in de birçok içinde devre arası geleceğini düşünürsek olabilir. beş stoperle ilerleyebilirmişiz. üçlü stoper olabilirmiş takıma. Onu da öğrenmiş olduk. Ee, bakıyoruz. Buralara oynayabilecek oyuncularımız var. Sağ oynayabilecek oyuncumuz var mı? Evet. Rudi'miz var. Kadarabek'imiz var. Akpoguma oynayabiliyormuş stoperden kalan dönemde. Solda Skov, Angelino var. Ee, zaman zaman oynayabilecek diğer isimler var. Gördüğünüz gibi. Defansif orta sahaya ihtiyacımız yok gibi duruyor. Rudi'yi mesela direkt defansif orta sahaya çıkabilir. Sağda da var değil mi Rudi? Mesela bir sağ beke ihtiyacımız var gibi duruyor. Buradan baktığınızda sağ bek oynayabilecek çok oyuncumuz yok. İki stoper oynayacaksak taki-, tabii ki Akpoguma'yı, um, kalite çok düşer ama. Neyse yani bir tane sağ bek alabiliriz burada. Defansif orta sahada Rudi'yi kullanırız. Ee, başka Geiger'de onun yediği olur. Bitti mesela defansif orta sahayı çok ya da Prömeli kullanabiliriz. Bakıyoruz buradan oyuncuları bakın arkadaşlar. En az bir ilk on bir, bir tane de ona yakın oyuncu olması lazım. Mesela An-, Angelino var. Skov var. Birbirine çok yakın kalibrede iki oyuncu. Yani Skov her ne kadar, e, sağ açık gibi düşünseniz de böyle bir oyuncu. Bakacaksın şimdi sağ açığa geldiğinde İhlas Bebu var. Sakatmış. Mesela üç beş ay yok. Devre arasına kadar yok. Seni Kadarabek götüremez. O da bek zaten. E, bilmem ne Larsen var. Sağda Larsen'i kullanırım. Skov'u arada oraya atarım. Ruter'i santrafordan sağa çekerim diye devam edebilirsin. Bu da bir tercih. Solda mesela hiç futbolcu yok. Mesela bu takım solda oynamayı, yani bu kanat buraları yokmuş. Gerçekten takım üç beş ikiymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Geldik mesela hemen burada, e, taktiği silemiyoruz. Tek taktik olduğu için. Yeni taktik oluşturduğundan topa sahip olduğundan beş üç ikiyi tercih edeceğim bu sefer. beş iki üç neyse. Tercih ettim. Hemen buna gelip mesela bunu silebilirim. Mesela bu bana uygun değilmiş taktik. Onu öğrendiğim için bunu yapıyorum. Oyuncularınızı bir adım öne alabilirsiniz mesela burada.
Şeylerini değiştirip, rollerini değiştirip. <clears throat> Taktik ekranı bu. Ondan sonra burada dengeli, pozitif, temkinli falan diye şeyler var. Burada sol sağda açıklamaları var. Aşırı savunma ağırlıklı. Türkçe anlamlar üzerinden gitsek yeterli. Savunma ağırlıklıysak gol yememeye odaklanmak önemli. Savunma ağırlıklı bayağı savunma yapıyorsunuz. Aşırı, bu en yükseği bu. En alçağa doğru böyle düşünün. Çok ağır savunma. Ağır savunma, hafif savunma diyelim. Dengeli bir oyun. Biraz iyi bir futbol. Biraz hücumcu futbol. Hücumcu futbol, çok hücumcu futbol olarak ayırabiliriz. Burada takım, e, şey bizden ne istiyordu? Pozitif. Demek ki biz pozitif futbol oynayacağız. E, burada kusura bakmayın, biraz boğazlarımda problem var. Ses arada gidiyor olabilir. Ya da nefes nefese geliyor olabilir size. Normal, malum kış ayları artık biraz doldu yani, kusura bakmayın. Ee, burada oyununuzu gösteriyor. Tab- taktik ekranına giderseniz çok daha net buraları açıklıyorum size. Zaten şu anda da bir on dakika falan oldu herhalde. Çok yormayalım. Burada oyuncuların, e, rolleri var. Roller seçebiliyorsunuz. Yine buralardan savunma, destek, hücum, otomatik şeklinde roller var. Yani ne yapacağını gösteriyorsunuz. Burada futbolcunun üstüne basarsanız düzenleden futbolculara özel talimat verebiliyorsunuz. Örneğin daha az pres yap, daha çok pres yap, üstüne git rakibin topunu al. Sadece bu oyuncuyu marke et ya da şu mevkideki adamı marke et diyebilirsiniz. Toplara sert girsin diyebilirsiniz ya da sertliği azalt diyebilirsiniz. Kart görmemesi için. E, top takımdayken futbolcu genişte mi oynasın, daha yakın mı dursun takım arkadaşlarına, alan mı genişletsin, bunu seçebilirsiniz. Top sürmesi, sürmemesi vesaire var. Burada kapalı olanlar, onlar otomatik rolün gerektirdiği şeyler. E, mesela pasör stoperde bu var. Ama mesela çakılı stoperde de başka şekilde var. Standartta yok. Standartta siz seçebiliyorsunuz örneğin. Böyle durumlar var. Bunları gösterdik. E, buradan yedek taktik ayarlayabilirsiniz kendinize. Buradaki taktiğinizi aya-, e, kopyalayıp başka bir şeyler yapabilirsiniz. E, böyle güzel şeyler var. Burada, e, ben bunu çok kullanmıyorum. E, şöyle düşünebilirsiniz. E, ama aslında biraz pratik bir şey. Ben bazen bunda sıkıntı yaşıyorum. Yani örneğin bir santraforunuz var. E, ya pardon, bir tane kanat oyuncunuz var. Çok iyi top sürüyor. Harika top sürüyor diyelim. Eee, Bu arada beş üç iki daha iyi olurmuş. beş iki üç olmuş takım. Onu düzeltiriz. Harika top sürüyor oyuncunuz ama yediğindeki kanat oyuncu süremiyor. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada Skov mesela kim sürebiliyor top? Hiçbirinin de top süremesi çok garip ya. İhlas Bey bu mesela top sürebiliyor. Skov geldiğinde süremeyecek. O zaman ben Skov'a diyeceğim ki kardeşim sen topunu sürme. Ama tabii rol gereği veremiyorum. Ama mesela ben ee, Skov on bitiricilikte, Bebu on üç bitiricilikte. Şimdi ben Bebu'ya dar alanda oyna ve daha çok şut çek talimatı verdim diyelim. Ama Skov bunları o kadar iyi yapamayacak değil mi? O zaman Skov'a geliyorum. Skov'da bunları kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi olmadı yalnız ya. Nasıl oldu? Öyle değil miydi? <laughs> He. Okey okey tamam. Yanlış hatırlamışım. Bu futbolcuların kendi arasındaki şey yani maç içerisinde değişimiyle alakalıymış. Kişiselleştirilmiyor. Mevkisel bu pardon. Kişiselleştirilmiş de yapıyorduk. Tamam, Bebu'ya ben bunu verdim. Diyelim. Skov'da olmuyor arkadaşlar. Skov'a mesela daha şut çek verebilirsiniz. Böyle. Ben de diyorum niye olmuyor? Mevkisel bakıyormuşum olaya da ondan. Burada maç içerisinde mesela sağ kanatla sol kanadı arada değiştirebilirsiniz. Öyle güzellikler yapabiliyorsunuz. <clears throat> Mesela maç içerisinde burada tak tak hemen sağ açık sol açık değiştirip rakibin kafasını karıştırabilirsiniz en azından. Böyle güzellikleri var oyunun. Bu sayede maç içerisinde siz şey yapmadan otomatik bazen hareketler yapabiliyorlar. Tabi her zaman da e, bazen yapılmaması gereken zamanlarda falan yapıyorlar. Sıkıntı, siz elle maç içerisinde ayarlamaya çalışsanız daha iyi olur. Burada duran toplar var. Duran toplara geçiyoruz. Duran top kullanıcılarını kendimiz seçebiliriz. Ya da buradan hızlı seçimle, e, en uygunlarını ayarlayabiliriz. Burada direkt var. Direkt şu şansı az var. En direkt var. Ya da en direkt gerilerden var. Bunları otomatik takımınıza seçtirebilirsiniz. Yani asistan menajeriniz seçiyor. Ya da siz kendiniz elle de seçebilirsiniz. Burada bastığınızda korneri kullananlar, burada serbest vuruşu en iyi kullananlar falan var. Yani soldan sol ayaklı Skov niye kullanmasın mesela yani. Ben kullansın isterdim şahsen. on altı kullanan bir adamım varken kullanmak isterim şahsen yani. Muhammed Damar, Kramaric'i kullandırabilir mi? Kramaric'e mesela her taraftan ikinci oyuncu verebilir mi? İki ayağında kullanabiliyor adam yani. Özelliği bu. Örneğin. Gibi. Artık bunları tercih etmek size kalmış. Taşlar var. Ben taşları çok tercih etmem kullanmayı ama sol bölgede sol bek kullansın. Sağda sağ bek kullansın isterim.
Onu söyleyeyim. Korner var. Kornerde savunma dizilişini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sağ taraftan ve sol taraftan olarak. Ayrıca ayrı bir organizasyon yaratabilirsiniz. Dışarıdan taktik yükleyebilirsiniz. Ya da elinizdeki taktiği kaydedip diğer tarafa da kopyalayabilirsiniz. Böylece uzun uzun uğraşmanıza gerek yok. Bir kere ayarlarsınız, kaydede basarsınız. Ben gördüğünüz gibi üçlü savunma için bir taktik yapmışım. Üçlü kullandığım her vakit bunu otomatik kullanıyorum. Sıfırdan bir daha ayarlamıyorum. Hücum için kullanabilirsiniz. Burada hücumda e, dur bir ya. Niye öyle oldu? <clears throat> Şurada. Heh, tamam, bulduk. Mesela burada kısa pasla mı kullansın, yakın direği mi açsın, uzak direk, ceza sahası hepsini bu-, burada var. E, talimata bastığınızda ona göre şey yapıyorsunuz. Futbolcularınızı kendiniz diziyorsunuz. Bu şekilde. Eğer sağ, sol taraftan sağ ayaklı kullandırırsanız futbolcuyu, ortayı içeri doğru kavis açabilir ama soldan sol ayaklı oyuncu sadece buralara falan açabiliyor. Buna dikkat edin. Yine a-, ayrı bir organizasyon daha yapabilirsiniz. Yani iki farklı stilde kullanabilirsiniz. Bu da rakibin size karşı önlem almasını zorlaştıracaktır. Rakibin kafasını sürekli karıştırabilirsiniz. Sağdan soldan tercih edebilirsiniz. Serbest vuruşlar var. Yine aynı şekilde düşünün. Kornerdeki gibi hücum, savunma şeklinde var. Siz buradan seçiyorsunuz işte neyin nasıl kullanılacağını falan. Direkte seçemezsiniz. En direkt kanada yakınlarda burada seçebiliyorsunuz. İşte uzun mu kullansın, uzak direğe mi atsın falan filan. Yani böyle tek tek hepsini ayarlayabilirsiniz. Bunlar uzun. Hazır olarak indirebilirsiniz internetten varsa. Ya da e, artık otomatikte de bırakabilirsiniz. Ben otomatikte bırakmayı çok tercih etmem. Yani burada mesela bir oyuncu olsun isterim yani. Siz de artık keyfe göre yaparsınız. Taşlarda var. Yine savunması, solu, sağ, hücumu aynı şekilde var. Burada da taşta da artık sol bek kullansın istediniz. Diyelim ki. Değil mi? Olabilir. Yakına mı gelsin? Buradaki oyuncu ne yapsın? Seçtim. Mesela arka direkte bekle talimatı verebilirsin. Böyle değişik değişik şeyler var. Penaltılar var. Burada penaltıları kimin kullanacağını seçiyorsunuz. Hızlı seçim yapabilirsiniz otomatik. Mesela en mantıklısı bence Kramaric net. Daha sonrasında e, ben Baumgartner'i kullandırdım. Böyle giderdi yani. Burada bakın bunların hepsi birbirine e, paralel şeyler. Mesela burada Dabur daha aşağıda gözüküyor ama diğerlerinden daha iyi mesela gibi. İki gol atan oyuncu hat-trick için topun başına geçsin mi var? Ya yok kardeşim, benim penaltıcım her zaman kullansın diyebilirsiniz. Daha sonrasında kaptanlar var. Buradan kaptanlar seçebiliyorsunuz. Ayrıca yedek kaptan buraya atabilirsiniz. Mesela üçüncü kaptanın bu olsun, dördüncü kaptanın bu olsun, beşinci kaptanın bu olsun diye. Ee, ayrıca <clears throat> jübileye çıkacak oyuncu kaptan olsun mu var? Tabii ki buna izin verelim. Maç planları var. Ee, ben çok kullanmıyorum burayı açıkçası. Ama maça özel, e, planlar yapılabilir. Yani şu işte Mönchengladbach var önümüzde. Ona karşı da şunu oynayalım. İşte stratejiyi seçiyorsun. Bir gol öndeyken defans yapalım. İki gol öne geçersek bilmem ne yapalım. Bunlar var, ben çok kullanmıyorum. Bu artık işin iyice cılkını çıkarma dönemi. E, bunları da kullanabilirsiniz elbette. Kullanığı bir şey demiyorum ama çok e, zaman alıcı ve gerek bence duyulmayan. Çünkü maç içerisinde siz kafanızdakine direkt otomatik oraya gitmekle e, oradaki atraksiyona göre hareket etmek farklı şeyler. E, o yüzden ben canlı görmeyi tercih ederim her zaman. Ve rakip takım talimatları var. Bir sonraki maçta örneğin play'e bunu yapalım. E, ya da sadece pozisyona yönelik işte santraforu merkezde ona hep tutalım gibi. E, talimatlar da önceden verebilirsiniz. Böyle ilginç şeyler de var. Yine gördüğünüz gibi. Taktik ekranını bitirdik. E, burada kadro planlamasını da bir nevi göstermiş gibi olduk. Tecrübe şablonu var. E, onu da gösterelim hemen. Tecrübe şablonunda gelişim aşamasındaki futbolcularımızı gösteriyor. Yükseliş dönemindeki, yani hala üstüne koyup gidebilecek, e, futbolcuları gösteriyor. En verimli dönem ve tecrübeli var. Tecrübeli futbolcular takımınız için her zaman çok önemlidir arkadaşlar. Yani <clears throat> bu futbolcular her zaman okey. Çok iyiler. Ama, e, bir yandan da şunu düşünün. Futbolcular artık, e, son dönemlerini gerilemeye başladığı dönem bunlar arkadaşlar. Her zaman takımınızda iki üç oyuncu bulundurmaya gayret edin ama fazlasında yola çıktığınızda sezon başı işiniz zor oluyor. Çok düşüyor futbolcular. E, buna önem verin. Gelişim aşaması, yükseliş dönemi, en verimli dönemler güzel. E, kadronun ben dengesini mesela şahsen beğendim. Mesela Hoffenheim okey bir kadroya sahipmiş. Mevki görünümüne de bakabilirsiniz. Burada kaleciler, e, verimli dönemi olanlar ve iki tane gelişim aşaması varmış mesela.
Defans merkezi gösteriyor. Fena değil. Mesela bir yükseliş dönemli bir futbolcu olsaymış iyiymiş mesela örneğin. Santrafor'a bakıyorsun. İşte hepsini gösteriyor. Bu daha güzel. En azından mesela, e, S O S veren bölgeler olabilirdi mesela. Onları da görmüş olurduk. Mesela şimdi en verimli dönemini yaşayan iki futbolcu var. Alttan bir gelişim aşamalı bir futbolcuya ihtiyacımız var. Yoksa mesela Kaderabek yakında tecrübeliye dönecek. Buradan yeri, yerine gelecek bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bunu unutmayalım ve tabii ki rapor var. En iyi on biri, e, bize asistan menajerimiz veriyor. Ayrıca başka hocadan da alabiliriz. E, onlardan da fikir alabiliriz. Burada raporlar var. Asistan raporumuz var. Bizim zayıf yönlerimizden bahsediyor. Güçlü yönlerimizden bahsediyor ve Bundesliga'ya kıyas yapıyor. Örneğin, e, yaş ortalamamız Bundesliga, yani ligin altında. E, boy ortalamamız bir seksen üç, ligin bir seksen dört. Hemen hemen boy ortalamamız yakın ligden. Kısa takım değiliz yani. Tabii ki ortalamanın altında olmamız kısa takım olduğumuzu gösteriyor ama çok şey değil. Bir iki tane uzun futbolcuyla bu işi halledebiliriz. Kilo ortalamamız düşük. Bu boyla da alakalı olabilir. Ee, maaş ortalaması mesela ligin altındayız. Yani takımın fazla para harcamadığını buradan görebilirsiniz. Ee, gibi gibi bir- birçok şey var burada. Alabilirsiniz. İstatistiklerimiz var. Bunlar oynadıkça artık ortaya çıkacak. Ve kıyaslamamız var. Ee, bu az önceki istatistikleri şey, asistan raporunun, e, başka bir hali gibi bir şey yani. Daha doğrusu bu özelliklerle biraz şey genel yapılar var. Onun dışında burada mesela kalecilerde, e, ortalama üç sıfır sekiz. Biz üç elli dördüz. Degaj konusunda kalecimiz ligin ortalamasında. Buraya bakmak sezon başı iyidir arkadaşlar. Ligin ortasında mısınız, altında mısınız onu görebilirsiniz. Mesela bizim kalecilerimiz çeviklik konusunda, e, ligin altındaymış. Burada da ligin bir tık altında gibi gözükse de normal. E, kalecilerimiz iyi. Savunma konusu bayağı kötü gördüğünüz gibi takımda. Orta sahalarımız iyi değil. Hücumlarımız yeterli değil. Fiziksel açıdan yetersiziz. Zihinsel açıdan yetersiziz. Teknik açıdan yetersiziz. Yani takım oldukça kötüymüş mesela. Bayağı bir eke ihtiyacı var. Ee, gördüğünüz gibi buraları bitirdik. Ne, ne işe yaradığını görmüş olduk. Ha, buradan da Odak oluşturabiliyorsunuz. Transfer odağı. Ee, buradan futbolcu seçiyorsunuz. Nasıl alacağınızı, ne kadar yıldıza sahip olacağını, yaş aralığını. Ee, bölge seçebilirsiniz. Bu bölgeden istiyorum özellikle diye. O öyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, önceliği yani çok önemli değil. Yani normal önemli. Çok hemen lazım bize falan diyebilirsiniz. Ee, özel bir hoca seçebilirsiniz. Yani buradan kendiniz mesela şu hocamız gitsin de bana seçsin diye söyleyebilirsin. Özellikle şu istatistikçi bana e, rapor versin de diyebilirsin. Böyle e, gönderebilirsin yani. Kanat oyuncu bana sol açık lazım. E, ama kanat forvet olsun diye mesela bir talimat verip gönderebilirsin. Oradan sana sonra raporlar gelecek. E, böyle önümüzdeki sezon için bunlar futbolcuların düşüşleri, çıkışları vesaire onları da gösteriyor. Kısaca onu da bir göstermiş oldum size. E, gayet güzel taktik e, ve kadro planlamasını da geçtik. Daha da uzatmayalım. Hemen hemen yarım saatler falan vardır. Bilmiyorum dakikasını ama. Böyle veri merkezi çok önemli bir şey değil. İstiyorsanız onu da arada çıkaralım işte yani. Buradan ilan verebiliyor. Neymiş? Onu sonraki video şey yapalım yani. Böyle hallettik. Buraları bitirdik. Tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümleri izlemek için kanala abone olun. Ee, çanı açın. Ya da listeye bakın. Artık hangi zamanda açtığınız videoyu bilmiyorum ama listeden takip edebilirsiniz. Önceki videoları ya da bundan sonraki videoları. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.